İndirim bir malın satış fiyatı üzerine yapılan düşme miktarına denir. Komisyon bir malın alınması ve satılmasına aracılık eden kişiye verilen ücrettir. Komisyoncu bir malın alınması ve satılmasına aracılık eden kişiye denir. Örnek %20, %125 indirimli fiyat 60 TL olan bir ürünün indirimden önceki fiyatını hesaplayalım. Pazar indirimli yüzdesi %100'ünden %125'ini çıkartırız, %175 yapar. %160 TL ise %175 kaç TL yapacak diyor. O zaman da <clears throat> x eşittir 60 çarpı 100 bölü 75 eşittir 80 TL. KDV, katma değer vergisi. Satılan mal için devlete ödenen vergidir. ÖTV özel tüketim vergisi, ÖİV özel iletişim vergisi. Örnek %18 KDV dahil 354 TL olan bir maldan kaç TL katma değer vergisi alındığını bulalım. %100 artı %18 eşittir 118. 118 354 ise %18'i kaç yapar? 118 çarpı x eşittir 154 çarpı 18. X eşittir 54 olur.